Evet Sayın Genel Sekreterim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Bursaspor Kulübümüzün e, Genel Sekreteri Sade, Sayın Adem Sakarya Bey'i ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün yirmi iki, yirmi iki Şubat iki bin on altı tarihindeyiz. Malumunuz e, dün başkanımızın da basın toplantısında belirttiği üzere bir kara tarih yazıldı.
Evet.
Galatasaray ve Trabzonspor e, kulübümüz arasındaki maçta yaşanan e, olaylardan ötürü e, bir kara tarih yazıldı.
Evet.
Bu tarihin yazıldıktan sonra, bu tarihin yazıldıktan sonra içine sindiremeyerek e, oyuncumuz Salih Dursun'un e, bu başkaldırış hareketini başlatmasıyla hakeme göstermiş olduğu kırmızı kart üzerine Bursaspor Kulübümüzün, siz değerli yöneticilerinin e, ve camianızın kulübümüze vermiş olduğu destekten ötürü başkanımız, yönetim kurulumuz adına sizlere teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyorum.
Sağ olun.
E, bunun üzerine de tabii böyle bir ziyaret e, olması bizleri çok son derece mutlu etti. Dostluğumuzu, hukukumuzu, kulüpler arası ilişkimizi daha da pekiştirdi. Bunun bütün camialara örnek olmasını e, diliyorum. Buradan Bursaspor'umuzun efsane başkanı, rahmetli olan başkanı, bizim de hemşerimiz Sayın İbrahim Yazıcı başkanımızı rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz. E, kendisine Türk futbol, Türk futbol camiasına, Türk futboluna yaptığı hizmetlerin ötürü de sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. E, Trabzonspor ve Bursaspor Kulübü geçmişten de bugüne süregelen dostluklarını bundan sonra da daha ileri bir çıtaya taşıyacaklardır. Bu konuda bizler yöneticiler, camialar ve taraftarlarımız üzerine düşen sorumluluğu üstleneceklerdir. E, bu kötü günde, e, bu yazılmış bu kara tarihin dünün ertesi bugün de sizlerin de bize bu ziyareti ve desteği bizi son derece onurlandırmıştır. Tekrar saygılarımızı sunuyorum. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ayrıca buradan da Trabzonspor kaşkolumuzu size takdim edelim Sayın Başkanım, Sayın Genel Sekreterim.
Sağ olun. Sağ olun.
Böyle yöresel e, kaşkollarımız var. Bizde bunlara keşan derler.
Evet.
Bunu da şöyle alalım, tek tek sizlere bunları takdim edelim.
Sağ olun.
Şöyle buyurunuz efendim.
Sağ olun.
Yine onun farklı bir figürü var.
Hı.
Yine bunu da takdim edelim.
Sağ olun.
Yine Trabzonspor'umuzun e, kardeş takımı Bursaspor'a e, bir hediyesi, kalıcı bir hediyesi olsun, anısı olsun bugüne. Bu kara lekenin üzerine, kara tarihin üzerine beyaz, e, sarı ve kırmızı, bordo mavi güllerle e, yapılmış bir hediyemizi başkanımıza takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yine teşekkür ziyaretinin ötürü de kendisine plaketimizi takdim ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olsun, var olsun.
Sağ olun. Sayın Saral, öncelikle üyeleri adına bu misafirperverliğinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Zaten kulüplerimiz kardeş malumunuz üzere. Dediğiniz gibi bizlerimize tercüman oldunuz bu yaptığınız açıklamayla ve zaten e, akşam bu e, hadiseden sonra bizim Bursaspor'un e, yönetim kurulunun e, dolayısıyla başkanımızın tavrı da sizce malum.
Evet.
Desteğimiz sizinle. İnşallah e, bu günleri atlatacağız ve e, örnek olacağız diğer kulüplere bu davranışımızda. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum e, ilginize.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.